Merhaba arkadaşlar. Ee, bir önceki dersimizde ısı ve sıcaklık konusunu işledik. Şimdi ısı ve sıcaklık e, konusunun sorularına bir bakalım. Aşağıdaki ısı alışverişinde ısının akış yönünü ve maddelerin son sıcaklıklarını bulun demiş. Ee, A şıkkıyla başlayalım. Maddelerimden birinin e, sıcaklığı yirmi derece, diğerininki elli derece. Isının akış yönü nasıldı? Sıcak maddeden soğuk maddeye doğruydu. elli derece olandan yirmi dereceye bir ısı akışı gerçekleşecek ve ısı alışverişim ne zaman son bulacak? Sıcaklıklar eşitlenince son bulacak. Birininki elli derece, diğerininki yirmi derece demiştik. elli derece ve yirmi dereceyi topladık, yetmiş derece. ikiye böldük. Her ikisinin de sıcaklığı artık ne oldu? otuz beş derece oldu ve sıcaklıklar eşitlenince ısı alışverişi son buldu. Gelelim B şıkkına. Bir tanesinin e, sıcaklığı doksan derece, diğerininki seksen derece. Isının akış yönü ne tarafaydı? Sıcak maddeden soğuk maddeye doğruydu. doksan derece ve seksen derece topladım. yüz yetmiş derece oldu. ikiye böldüğüm zaman da e, seksen beş, seksen beş oldu arkadaşlar. Ee, sıcaklıklarından ikisi de otuz derece. Arkadaşlar biz ısı alışverişi için ne demiştik? Sıcaklıklarının farklı olması gerekiyor demiştik. Her ikisinin de sıcaklığı aynı olduğu için burada ısı alışverişi gerçekleşmez. Ve yine son sıcaklıkları otuz olarak kalacaktır. D maddesinde sıcaklıklarından bir tanesi yüz derece, diğeri elli derece. Yine ısının akış yönü nereden nereydi? Sıcak maddeden soğuk maddeye doğruydu. yüz ve elliyi topladım. yüz elli etti. ikiye böldüğüm zaman da ne olacaktır? yetmiş beş, yetmiş beş olacaktır arkadaşlar. Son sıcaklıkları yetmiş beş derecedir. Isı ve sıcaklığa ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre verilen özelliklerin gruplandırılması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bakın ilk önce bilgi kısmını okudum. Daha sonra sorunun kökünü okudum. Mutlaka soruları çözerken bunu yapmak, yapmamız gerekiyor. Bir enerji türüdür. Enerji türü olan kimdi? Isıydı arkadaşlar. Birimi kaloridir. Kimin birimi kaloriydi? Isının birimi kaloriydi. Termometre ile ölçülür. Sıcaklık da arkadaşlar, sıcaklık termometre ile ölçülürdü. Bir maddeden diğerine aktarılabilir. Yani alınıp verilebilir. Kim alınıp veriliyordu? Isı alınıp veriliyordu. Bu yüzden bir, iki ve dördüncü öncülüm ısıya ait olacak. Üçüncü öncülüm de sıcaklığa ait olacak. Bu yüzden cevabım Denizli arkadaşlar.
Verilen örneklerin hangilerinde ısı ve sıcaklık kavramları doğru kullanılmıştır? Buz erirken etrafından ısı alır. Doğru bir e, cümledir arkadaşlar. Çünkü ısı maddeler arasında alınıp verilebiliyordu. Eslem'in vücut ısısı otuz dokuz dereceye yükseldi. Burada neye dikkat etmemiz gerekiyordu? Kavram ve birim. Birimde derece Celsius var, kavramda ısı var. Derece Celsius kimin birimiydi? Sıcaklığındı. O yüzden bu cümlem yanlıştır. Kış aylarında havanın sıcaklığı eksi yirmi dereceye kadar düşer. Sıcaklık kelimesi kullanılıp derece Celsius verildiği için bu cümlemde nedir? Doğrudur. Bana doğru olanları sorduğu için bir ve üç olacak. Yani C şıkkımız arkadaşlar. Sıcaklıkları farklı özdeş K ve L maddeleri şekildeki gibi birbirine temas ettirilerek bir süre bekleniyor. Bu olay ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakın burada K ve L birbirlerine e, perçinlenmiş bir halde ne olacak? Isının akış yönüne bakalım. Isının akış yönü sıcak maddeden soğuk maddeye doğruydu. Yani ısının akış yönü K'dan L'ye doğru olacak. K'dan L'ye doğru olduğu için K ısı verecek ve sıcaklığı azalacak. L ısı alacak ve sıcaklığı artacak. Bana yanlış olanı soruyor. A şıkkı L ısı alır. Evet, L maddesi ısı alacaktır. Isının akış yönü K'dan L'ye doğrudur. Evet, ısının akış yönü K'dan L'ye doğrudur. K önce ısı verir sonra ısı alır. Arkadaşlar böyle bir şey yok. K ısı verdikten sonra tekrar ısı alamaz. Bu yüzden bu cümlem yanlıştır. Bana yanlış olanı sorduğu için C şıkkı. D'ye de bakalım. K ve L'nin son sıcaklıkları eşit olur. Evet, ısı alışverişinde son sıcaklıkları eşit oluncaya kadar devam ediyordu. Bu yüzden son sıcaklıkları eşit olacaktır. Duru bakır telden bir halka yaparak elindeki bilyeyi bu halkadan geçirmeye çalışıyor. Fakat bilyenin halkadan geçemediğini gözlemliyor. Duru bilyeyi halkadan geçirebilmek için hangi eylemleri yapmalıdır diyor. Şimdi elimde bir halka var, bir de bilye var. Bilye bu halkadan e, geçmiyor arkadaşlar. Bunun için hangileri yapılabilir diyor. Bilyeyi ısıtabilir. Şimdi bilyeyi ısıtırsa arkadaşlar demek ki bilyem halkadan büyük ki geçemiyor. Bilyeyi ısıtırsa daha da genişler, hiç geçemeyecek. O yüzden bu birinci öncülü eledim. Halkayı ısıtabilir. Evet, halkayı ısıtırsa halkanın hacmi artar, genişler ve bilye rahatlıkla içerisinden geçebilir. Bilyeyi buzdolabında bekletebilir. Evet, bilyeyi buzdolabında bekletirse ne olacak? Büzülme olayı gerçekleşecek ve hacmi azalacak. Hacmi azaldığı için bilye halkanın içerisinden O yüzden ikinci ve üçüncü öncüllerim yapılabilir ve cevabım D şıkkı. İlk boyları eşit X ve Y metalleri şekildeki gibi üst üste yapıştırılmıştır. X metalinin genleşme özelliği Y'den fazladır. X'in genleşme özelliği arkadaşlar Y'den fazlaymış. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Buna göre yapıştırılan metaller ısıtıldıktan sonra görünümleri nasıl olacak diyor bana. Şimdi ısıtma işlemi var, genleşme özelliği var. Genleşmede hacim ne oluyordu? Hacim artıyordu arkadaşlar. O yüzden e, hacim artacak ve X'in genleşme özelliği daha fazla olduğu için X daha fazla genleşecek. X'in daha fazla genleştiği arkadaşlar A şıkkıdır. Aşağıda verilenlerden hangisi büzülme olayını doğru tanım, tanımlamıştır? Büzülme olayı neydi? Bir maddenin ısı vererek hacminin azalmasına biz büzülme diyorduk. Bakın ısı vererek. Maddelerin katı halden sıvı hale geçmesi. Biz bu olaya erime diyoruz. O yüzden A şıkkını eledik. C'ye bakalım. Maddelerin belirli sıcaklıkta sahip olduğu enerji. Aslında bu bir ısıdır. Bunu da eledik. Maddelerin gaz halden direkt katı hale geçmesi olayına biz kırağılaşma diyoruz. Bu yüzden bunu da eledik arkadaşlar. B şıkkında maddelerin ısı vererek hacminin azalmasına. Bakın ısı vererek hacminin azalmasına biz büzülme diyoruz. Bu yüzden cevabım B şıkkı. Bir madde dışarıdan ısı aldığında boyutlarında meydana gelen değişmeye genleşme denir. Genleşen maddelerin hacmi artar. Aşağıdaki maddelerden hangisi bu kurala uymaz? Şimdi civa arkadaşlar termometrelerin içerisinde bulunur. Ee, sıcak bir ortamda olunca civa yukarıya doğru çıkar. Yani genleşir ve yukarıya doğru çıkar. O yüzden bu şıkkımızı eledik. Hava dediğimiz gibi bir gazdır arkadaşlar. Gazlar genleşebilirler. O yüzden C şıkkını da eledik. Bakır. Bakır da e, katı bir maddedir. Bakın elektrik tellerinde daha çok kullanılır ve elektrik telleri yazın genleşme özelliğine sahiptir. Bu yüzden D şıkkını da eledik. Buz. Arkadaşlar buz ısı aldığında suya yani sıvıya döner. Sıvıya döndüğü için artık buz ortada kalmaz. Buzun hacmi artar gibi bir söz konusu bir e, durum söz konusu değildir. O yüzden cevabım B şıkkı.
Aşağıdakilerden hangisinde madde genleşmeye uğraş, uğramıştır? Genleşme ne demekti? Maddenin ısı alarak hacminin artmasına biz genleşme diyoruz. Burada uğramamıştır diyor. Yazın elektrik tellerinin uzaması, hacim artışı var, uğramıştır. Termometredeki civa seviyesinin yükselmesi, hacim artışı var, uğramıştır. Esnetilen lastiğin boyunun uzatılması, yani uzaması, burada hacmin artması var, uğramıştır genleşmeye. Tren rayları arasındaki boşluğun azalması. Boşluğun azalmasının sebebi arkadaşlar, tren rayları kışın ısı verdiği için büzülüyor raylar ve aralarındaki boşluk azalıyor. O yüzden bu bir genleşme değil, büzülmeye örnektir.